Hava çok güzel. Bomba habere geliyorum. Hafta sonu evde böyle savaş çıkmış gibi oluyor. Fark ne? Günaydın, hoş geldiniz. Ben İpek. Bugün güzel bir gün, gerçekten güneşli bir gün. Şu an böyle güneşlikleri bile açmamama rağmen yüzüme vuran ışığa bakın, yani çok mutluyum. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Bir tane arkadaşım var, burada yaşıyor. Ee, aslında aylar önce bir kere görüşmüştük. Bomba habere geliyorum. Türkçe biliyor. <laughs> Azerbaycanlı ve Türkçe biliyor. Çok sevindim gerçekten. Hani Türkçe konuşabilecek biri olmasına. Bu arada çıkacağım için hemen üzerimde giyineyim çünkü duyuyorum ki Fabio da hazır. Ee, şimdi önce oraya gideceğiz. Sonra arkadaşlar bugün şey var, Pace. Pace için heyecanlıyım. Gerçi her sene aynı şey oluyor ama ben seviyorum. Biraz böyle sokakta hani tiyatro falan tarzı olunca. Size de daha önce göstermiştim. O yüzden çok ayrıntılı çekmiyorum ama çekerim diye düşünüyorum. Böyle güzel bir e, vlog olacak. Şimdi çıkalım. Bu arada makyajımı göstereceğim. Ya bana bu renk ruj çok gidiyor diye düşünüyorum. Bugün eğer vaktim olursa biraz kozmetik alışverişi de yapabilirim arkadaşlar. Çünkü şundan sonra şey oldu böyle, hani bu renklere biraz düştüm ve ne zamandır yeni ruj almıyorum. Birlikte ona da bakarız. Böyle güzel günlük bir vlog olacak. Şuradaki kolinin kusuruna <laughs> bakmayın. O Amazon'dan yeni gelen kaskım. Kendisi X S. Şurada dün denedim. Emin değilim ama onu da birlikte sonra karar veririz. Hadi çıkıyoruz. Bebeğim, biz gidiyoruz eve, iyi bak, tamam mı Luna? <laughs> Ay çok yaşa. Hava çok güzel. Buluşmamız güzel geçti. Çok güzeldi kendi ana dilimi başka bir ülkede konuşabilmek. Ya bu benim düşünmediğim bir şeydi. Bir gün olabileceğine inanmadığım bir şeydi ama burada da artık böyle birisinin olması beni mutlu ediyor. Ee, şimdi biz alışveriş merkezine geldik. Böyle biraz buralarda gezineceğiz. Çünkü daha vaktimiz var. Saat on iki on iki buçuk gibi. Oradaki gösteri saat üçte başlayacaktı. üçe kadar takılabiliriz diye düşünüyorum. Yani tabii daha erken geçeriz de eve. Öyle. Okey. Şimdi Essence'deyim. Göz kalemi seçiyorum ama arkadaşlar şu renk var. Çok mu koyu? Bir de açık. Okey. Aradaki fark ne? Biri hot chocolate. Biri Lucky Lead. Hot chocolate mı alalım? Bilmiyorum ki ama siyah almayacağız, onu biliyorum. Karar veremedim. Hangisi daha iyi? Fabio'ya soracağım. Bilmiyorum dedi. Kocanız size yardım ediyor mu böyle şeylerde? Benim kocam biraz bilmiyorum deyip geçiyor arkadaşlar. Galiba şunu alacağım. Hot chocolate. S yirmi dört çıkmış arkadaşlar. Ona bakmaya geldik. Fabio biraz üzgün galiba.
<laughs>
Yani dieci per, ventotto per, ah, they had one cinque per, it's good, this cinque per.
Hmm. Ivan, che cosa è questo? This is the più piccolo.
S ventiquattro normal.
Ha. Size aldıklarımı burada göstereceğim. Çünkü eve gider gitmez öğlen yemeği hazırlayacağım arkadaşlar. Bu biraz yamuk oldu ama olsun. Bir tane böyle göz kalemi aldım arkadaşlar. O kahverengi olanı tercih ettim. Sonra bir de şöyle ruj aldım. Rujun rengi çok güzel görünüyordu ama tabii ki deneyemedim. Şimdi birlikte bir bakalım. Şöyle bakacağız neye benziyor. Dıştan çok kötü görünüyor. Böyle bu renk. Umuyorum güzeldir. Yani sonra deneriz. Bugün hatta tekrar dışarı çıkarken bunu kullanırım diye düşünüyorum. Böyle şimdi eve geçiyoruz. Güzel bir yemek yiyeceğiz. Saat bir oldu. Geç kalmadan çıkmamız gerekiyor. Pişme süresi bir dakika oluyor diye gnocchi yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bir de şey yaptım kendime. Böyle bir ne bu barbunyadan bir salata yaptım. Fabio normal salata yaptım. Ben bunu çok seviyorum. Böyle şeyle. Tere mi bu? Ne? Onlu işte. Ee, Fabio'nun şurada iki tane koteletesi kaldı. Sonra da işte gnocchi ve çıkacağız çünkü bir saat kaldı. Bugün birinci tabak, ikinci tabak hepsi aynı anda masada olacak. Çünkü çok vaktimiz yok. O yüzden salatayı da eti de koyuyorum şimdiden. Makarnayla birlikte. <laughs> Çünkü hızlı hızlı yiyip çıkacağız yani. Do you want extra parmigiano? Ceketimi değiştirdim. Bir hava biraz soğumaya başladı gibi geldi ama üstümdekiler aynı. Bu arada yeni rujumu kullandım. Şunu hemen çantaya da bunu atacağım. Böyle oldu rengi. Bence güzel.
Cristo.
Jesus Christ. <laughs> Park yeri bulamıyoruz arkadaşlar. Küçücük sekiz yüz kişilik kasabada bugün her yerde araba var. Çok ilginç bir şekilde herkes bugünü bekliyormuş. Fabio'nun dedesi önde, biz arkada, iki araba. Park yeri bulamadık resmen ya. Çok ilginç. Bu ne kalabalık.
Di quello si deve venire perché veramente.
Hmm. Anche qua. Che sole. Birisi atla gelmiş arkadaşlar. O kafayı yiyor şu an tek başına, kıyamam.
La vera possibilità che A questo paese tanta rovina. Il nome.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
Günaydın. Bugün biraz uyanamadım. Hafta sonu benim için yorucu geçti ya. Sanki böyle koştur koştur geçirmiş gibi hissediyorum. Cumartesi size vloglamadım ama cumartesi de öyleydi. E, ve pazar da öyle geçti. Bu arada şimdi kahvemi yaptım. Annemlerle saat on birde kahve içelim diye anlaştık. Hem işte hafta sonu nasıl geçti falan onu konuşuruz. Çünkü hafta sonları çok konuşamıyoruz. Hem de özledim, bir yüzlerini göreyim diye düşünüyorum. Ee, böyle. Bu arada dün bir sürü şey oldu ya. Dün ben size şey demişim hani vlogda. Yani Pace'de her zamanki Pace falan demişim ama ufak bir özetleyeceğim arkadaşlar. Dün bir yaralanma olayı oldu kılıç sahnesinde. Bir tane arkadaşımız diğer arkadaşımızı kılıçla yanlışlıkla yaraladı. Bugün de sabah Fabio görüşmüş. yedi tane dikiş atılmış. Çok şaşırdım yani. Yani öyle bir şey beklemiyordum. Hiç olmuyordu yıllardır böyle bir şey. Ee, biraz böyle hani şok oldum. Çünkü orada da hiç belli etmedi biliyor musunuz? Yani normal oyununu oynadı ve hani kendi kısmı bittikten sonra kan falan hani akıyormuş zaten. Kendi kısmı bittikten sonra gidip birilerine söylemiş. Öyle işte hastaneye falan götürmüşler. Yani ben de o sırada hani izlerken falan hiç fark etmedim.
Saçların arasında olduğu için galiba görünmedi. Çok ilginç ama çok profesyonel de geldi. Oyunu hani bölmemek için böyle yapmış. Zaten çok aşırı kalabalıktı geçen seneye göre. Yani geçen sene üç katı falan kalabalıktı arkadaşlar ve galiba bölmek istememiş yani. Umarım bir an önce iyileşir. Neyse ben annemleri bekletmeyeyim buluşmamıza. Online buluşmamıza geç kalmayayım. Bugün günlerden pazartesi ve benim temizlik günüm. Hafta sonu evde böyle savaş çıkmış gibi oluyor. Ve az önce süpürdüm. İnanır mısınız o kadar çok konfeti var ki sanki bütün karnavalın konfetilerini böyle bizim başımızdan aşağıya boşaltmışlar ve yani süpür süpür bitmedi. Kıyafetlerin üzerinden dökülenler, saçımızdan <laughs> dökülenler. Ee, o yüzden süpürdükten sonra dedim ki ben bir ara vereyim, sonra sileceğim. Şimdi bir tane böyle küçük bir atıştırmalık hazırlayacağım. Şöyle minik bir ekmeğim var. Buna böyle arasına ton balığı ve bir değişik sotilette diye bir peynir var eriyen. Ondan hazırlamayı düşünüyorum. Bu ekmekleri çok seviyorum arkadaşlar. Böyle minicik, yani çok aç değilseniz hani tadımlık oluyor. Sonra da biraz anime izleyeceğim. Geçen vlogların birinde başladığım bir anime vardı. Onu böyle ara ara izliyorum. Çünkü ya çok sürükleyici bir anime değil ama öyle çok takip etmeden akan giden bir anime. Çizimleri falan çok tatlı. Ee, bir bölüm onu izler, bunu yerim. Sonra silmeye geçeceğim. İhtiyacım olan malzemeler sotiletta, şu ekmek ve bir tane ton balığı. Çok basit. Sonra aerofryer atıyorum. üç dakika çay demledim, o oluyor ve yiyeceğim. Bu kadar.
待って待って。いや、え、ちょ、ちょっと待って。
休みの日何してるかも知らないし、あまり話
俺もです。じゃなかったんですか？
同僚の氷室くんに連絡先。
急保存や。あれ、ちょっと待って。嘘。頑張ります。
ロック画面はみんなの写真だけど、ホーム画面は。